Yusuf merhaba.
Merhaba.
Şimdi sana dijital ehliyet senin şimdi sen sıfırsın, hiç dijital takograf takmadın. Senin öğrenebileceğin kadar, yani yeni başlayan, daha yeni sürücülüğe başlayan kişilerin öğrenebileceği kadar dijital takografı göstereyim. Şimdi bu çip, bak şurada ok işareti de var ya.
Evet.
Ok işareti üstte olacak şekilde bu şekilde takıyorsun. Zaten gösteriyor.
Düzeltelim hocam.
Takıyorsun. İttir. İttir. Bekliyorsun. Bekliyorsun. Şimdi bak. Evet diyorsun. Şimdi tekrar evet de.
Okey.
Bak o yanıp sönenler var ya, tekrar evet de. Bak 4'e geçti. Tekrar evet de. Saate geçti. Tekrar evet de. Başlama ülkesi. Tekrar evet de. Girişi onaylıyor musun diyor. Evet de. Onayladı. Tamam mı? Bu kadar. Takma bu kadar ehliyetini. Sonra senin çok fazla bir şey bilmene gerek yok. Sadece rapor almasını bil yeter. Polis yani daha kullandıkça kullandıkça tecrübe sahibi olacaksın ya. Polis senden rapor isterse raporu çıkarıp polise vermen yeterli. Raporu çıkarmak için ok tuşuna bas. Yazdırma bak. Birinci sürücü yazdırma diyor. Tekrar ok tuşuna basıyorsun. OK tuşuna. OK tuşuna daha. 20, bak orada diyor ki 24 saat rapor vereceğim. Tamam mı? Günlük 24 saat. Tekrar OK tuşuna basıyorsun. Ok tuşuna basıyorsun. Diyor ki bugünün tarihini veriyorum işte 01.04.2022. Tekrar ok tuşuna basıyorsun. Diyor ki UTC saatine göre yazdır. Evet diyorsun. Yazdırıyor. Şimdi koparıyorsun, polise veriyorsun. Polis okuyor. Bir hatam varsa sana zaten rapor üzerinde onu söylüyor. Diyor ki işte aşırı hız yapmışsın veya auto almışsın. Ne hata yapmışsan. Sonra akşam geldin, park ettin.
Evet.
Dijital takonu alacaksın, gideceksin. Dijital takonu çıkarmak için de bak birinci adam tuşuna, birinci, evet ona, yani sol taraftaki uzun süre basıyorsun.
Evet.
Bekliyorsun. TR. Yani bitiş ülkesi Türkiye mi diyor. Evet diyorsun. Yine bekleyelim. Diyor ki rapor istiyor musun? Hayır diyorsun.
Hayır.
Bekliyorsun. Evet. Şimdi dijital takograf ehliyetini çıkarman ne zaman çıkarırsın? 24 yapıyorsun ya. Sen bir hafta çalışıyorsun, bir hafta sonra 24 yapıyorsun ya.
Evet.
Bunu mutlaka çıkarman gerekiyor. 24. Çıkarmasan 24 istirahatini yapmamış kabul ediyor polis. Anladın mı? O yüzden akşam geldiğin zaman dijital ehliyetini çıkar. Ha, yola gidiyorsun. Akşam yattın, sabah kalkarsın, çıkarmasın. Ama iki gün işte cumartesi geldin, öğleden sonra kapatacaksın. Pazartesi geleceksin. Dijital ehliyetini mutlaka çıkar. Tamam mı?
Evet hocam.
Bir de şeyi anlatayım sana Yusuf. 4,5 saat araç kullanıyorsun ya.
Evet hocam.
4,5 saat araç kullandıktan sonra bir 45 dakika mola veriyorsun. Eğer ya bu araçlar zaten seni uyarıyorlar. Yani 15 dakika kala, bitiş sürene 15 dakika kala ikaz veriyor. Onu dahi bir tereddüt yaşarsan aracına bindiğin zaman saatine bak. Ondan sonra yürü. 4,5 saati doldurduğun zaman, doldurmaya yaklaştığın zaman uygun bir parka çekersin. Bir 45 dakika molanı verirsin. Yine devam edersin. Yani acemiyken bunu yapabilirsin. Ha, dediğim gibi araçların hepsi yeni, uyarıyor. 15 dakika öncesinden, 10 dakika öncesinden onun ayarı yapılabiliyor. Onu da zaman zaman sonra artık işi öğrendikçe uzmanlaşırsın.